Selam dostlar.
Bella.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars gameplay atacağız.
Neyse.
Yanımda Yiğit var. Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk sanırım.
Hazır.
Evet.
Arkadaşlar, video konusu bulamadığım için normal gameplay atacağız.
Evet. Evet.
<clears throat>
Aha, bu arada arkadaşlar 10.000 abonede Batuhan'ın hesabını sizlere vereceğiz.
Evet
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
arkadaşlar. <laughs>
Değil mi?
Evet.
İnandım inandım tamam.
O belki 100 bin, 10.000 abone olalım, veririm.
Biraz boş yapalım.
İnandım inandım tamam.
Evet. Ama ben de veririm.
Tamam tamam.
Ah, bir can. Aa, aa, çok kolay öldük ya.
Ha, adama yaklaşsam belki de ölmezdim. Arkadaşlar, kaç gündür BS'ye girmiyor.
Neyse.
Hamlandık. Yiğit bayağıdır girmiyor. Oyunu bile silmişti Yiğit.
Yo, ben şimdi yükledim. Ben 10 dakika önce yükledim.
Aynen. Video aynen.
Vardı da vardı da yani. Hı hı.
<laughs> Ha, şunları alırız biz. Hadi ölmeyeyim, ölmeyeyim, öldüm.
Ah. Oh. Oh, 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 oh.
Doğdum, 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 doğdum.
Şey oyunları hocam.
Selamünaleyküm kardeş.
Oh, oh, oh.
Aldım bir tane.
Ama bu ikisi yakında dolmuş ya.
Görünmezim, görünmezim.
Yani o klon şeyini çok yapıyorduk bir yana eskiden.
Hemen. Aynen. Hop.
Alalım şunu. Evet, öleceğiz. Oh. Orada değil, orada değil, sağda.
Sol. <laughs>
Gel Dra. Gel. Gel.
Hayır, ben öldüm.
Ha?
Canlarını azaldı. Helal.
Bakalım karakter değiştireyim mi be ya?
Bilmem.
Arkadaşlar ben yokken Batu bayağı bir karakter çıkarmış.
Arkadaşlar, Deniz'i BS'ye kulağından çekerek getiriyordum. Kaçtı son anda. Elimden. Elim kaydı.
Oha, büyük kutu açtım, bir şey çıkmadı ya.
Deniz üşengecini kendi kanalında video çekeceğim. Ben kayıt alacağım. Ben hazırlıyorum her şeyi. Deniz gelmiyor abi. Böyle bir üşengeçlik var mı ya? En sonunda kulağını çekeceğim.
Bir şey.
<laughs>
Arkadaşlar. Koyunlar rafı sevenler, sevmeyenler yoruma belirtsin.
Güzel ya.
Sevmeyen.
Raftı ben çıkardım yine. <laughs> Ha, kanka nereden çıktı biliyor musun? Beleş dükkandaki küçük kutudan. Ne kadar ballısın ya.
Allah. Abi.
Şunu ben sanması yok mu? Tamam.
Yok.
Yok.
Bu arada arkadaşlar Discord'umuza da gelmeyi unutmayın.
Aynen.
Ben yeniden başladığım için biraz uzun zamandır oynadığım için biraz yani Yiğit efsanesi, Neymar efsanesi bitmiş olabilir.
<laughs>
Oh, oh. Oh, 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 oh.
Hayır Yiğit geldim. Ananı satayım.
Geldim işte dostum.
Lan lan. Yüzün gülsün be.
Öyle be, eskiden de onun klonunu atıyorduk, şeyini atıyorduk.
Bir dakika. Klonu atıyorsun, görünmezliği basıyorsun. Olta geldi. Şu çu çu çu. Lan.
Oh, oh. Abi yiyeceğim.
Aldım onu.
Aa, şu gücü alacak lan. Alayım.
10 yüküz arkadaşlar, efsane gidiyoruz. Bebeğim öldürmezsen beni mutlu
Dur dur. Ay. Emre eskiden neydi ya? Efsane.
Aga be.
Ama hala da öyle olabilir.
Şu an öyle evet.
Of, oy altına bak. Aa, bu şey çok benziyor ya. Ah, ah.
Uy. Görünmezlik.
Gel, gel.
Bastım görünmezlik.
Oh.
Lan gördü. Abi Squeak'in vuruşu çok şey ya.
Ah, Squeak. Squeak bir bana çıksın var ya.
Geçelim. Üçüncü partımız. Go. Yeter işte üçüncü partta beraber devam.
Ha, tamam. Güzel.
Üçüncü mü dört mü la? Üç herhalde.
Hadi. Tamam. Hazır.
Ortada üç yük var. Aha ölüyorum. Şu klonu at. Hop klonun arkasından gitme
Ama aşırı pingimin olduğunu biliyorum. Abi. Bu arada benim internetim şu an çok kötü. Allah aşırı kötü.
Abi bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba? Hop. Ölüyorum. Hayır. Hayır Yiğit öldüm. Öldük. Arkadaşlar bir yıl sonra BS oynayınca böyle <laughs> bir yıl sonra BS oynayınca böyle oluyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bilmem dördüncü part mı, beşinci part mı, bilmem kaçıncı part.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada <clears throat> like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hop. Hayır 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 hayır. Sanırım Yiğit'le bağlantımız kesildi. <laughs> Yiğit orada mısın? Şimdi şu parttan sonra bir bakacağım Discord'da. Yiğit bu arada sesin gelmiyor. Yo, Yiğit Discord'da. Sesli de. Yiğit sesin gelmiyor. Yiğit beni duyuyorsan emoji at. BS'de. Duymuyor herhalde. Bak şöyle bir aksın. Hop selamünaleyküm. Ölüyorum. Uy, Yiğit önüme geçmese ölmüştüm ha. Helal. O gitti, o gitti. Dur. Oha, 11 yük mü? Arkadaşlar bir Discord'dan çıkıp yaptım. Yiğit, alo. Arkadaşlar Yiğit'in internete gitmiş. Küçük bir talihsizlik oldu. Mobil veriden oynuyor arkadaşlar şu an. O yüzden Yiğit'le şu anda konuşamıyoruz. Neyse devam edelim. Bilmem kaçıncı parta giriyoruz. Hadi görüşürüz. Bilmem kaçıncı partta beraberiz arkadaşlar. <laughs> 5. Part ya da 4, 6, yok 5'tir büyük ihtimalle. 5 olması lazım. <clears throat> Hadi bakalım. Abi bu şanssızlıklar hep bizim başımıza geliyor ya. Anasını. Yiğit'in int gitti ya. Çocuğun mobil verisi interneti olmasa ne yapacaktık? Yiğitsiz devam edecektik. Aga. Bunları şu an videoda duyuyordur. Yok, öldük. Neyse arkadaşlar, video herhalde 10 dakika olmuştur. Arkadaşlar like atın. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. En sonunda Deniz'in kulağından çekeceğim. Video gelmesi için. <laughs> Neyse. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.